Merhaba arkadaşlar. Ee, 안녕, 안녕하세요 여러분. Merhaba arkadaşlar dedim Korece. Ee, 오늘은 e, 인도미아 라면 e, 만들게요. Bugün Indomie e, rameni yapacağım dedim Korece. Arkadaşlar bugün size e, acı acı yeşil biberli ramenini e, ve acılı ramenini yapacağım. Gurme serisinden. E, ve bunları kendi tarzımda pişireceğim. Bulut yumurtayla ve haşlanmış yumurtayla yapacağız. E, malzemelerimiz yumurta, e, iki farklı tarzda noodle, e, onların iç baharatları zaten noodle hazır noodle'ın içinde çıkıyor. E, yeşil soğan bahçemizden kopardığımız. E, onun dışında da servis etmek için kullanacağımız e, kaselerimiz, balık kağıtla konulmuş tepsimiz, borcamımız daha doğrusu ve yumurta haşlamak için de yumurta makinemiz mevcut. Aynı zamanda ben tavuk da ekleyeceğim arkadaşlar. E, tavuk da pişireceğiz. E, şimdi e, bulut yumurtayı önce yapalım. Bulut yumurta tarifine başlayalım. Öncelikle yumurtamızı ayıracağız. Yumurtamızın sarısını ayıracağız. Pardon. Bu şekilde sarısını ayıralım. Şöyle çöpe atayım. Bu şekilde sarısını ayırıyoruz. Bulut yumurtamız için. Sarısını ayrı bir kaba koyuyoruz. Ve buraya yerleştiriyoruz. Ben iki kişilik bulut yumurta yapacağım. Bu yüzden iki yumurta kullandım. Bunun da sarısını ayrı bir kaba koyuyoruz. Bu şekilde. Şimdi sarısını ayırdığımız bu yumurtaların beyazlarını içine göz kararı arkadaşlar çok az tuz ekliyoruz. Yani kendi zevkinize göre çok az tuz ekledim. Bir çay kaşığından daha az, bir çay kaşığının dörtte biri kadar. Şimdi de bu yumurtayı köpük olana kadar karıştırıyoruz.
Yumurtamızın beyazını bu şekilde krem şanti rengine getirdik arkadaşlar. Şimdi de bu krem şanti haline getirdiğimiz yumurta beyazını yağlı kağıda koyduğumuz borcamın içine koyacağız. İki kişi iki tane yumurtadan yaptık. İki kişilik olacak şekilde bu yumurtanın beyazını döküyoruz. Krem şantiye benzeyen bu köpüksü yumurta beyazını döküyoruz. Bu şekilde. İki kişi olacak şekilde bölüştüreceğiz. İki yumurta kullandık çünkü. Böyle köpüksü bulut gibi bir şekil oluyor. Şimdi arkadaşlar bunun kabarıklığını bozmayacak şekilde kaşığımızın arkasıyla ortasına bir boşluk açıyoruz. Böyle yumurta koyacağız çünkü bu orta kısmına. Şöyle hafif hafif bir boşluk açıyoruz bu bulutumsu karışımın ortasına kaşığımızın arkasıyla. Böyle. Ve bunu iki yüz santigrat derecelik fırına yerleştireceğiz. Fırında altı dakika kadar pişireceğiz şimdi bunu. Arkadaşlar iki yüz santigrat derecede e, ısısını ayarladığımız fırında e, altı yedi dakika pişirdiğimiz bulut yumurtanın e, köpüğünü şimdi çıkaracağız. Arkadaşlar şimdi e, yumurtalarımız, bulut yumurtalarımız fırında altı yedi dakikada pişti. Onun ortasına bu yumurta sarılarımızı yerleştirmeden önce e, kaşığımızla e, yumurtanın ortasına biraz yer açalım ki gene kapandıysa yer açılsın çok az. Yumurtamız rahat girsin içine.
Böyle. Bu kısmına da birazcık açtım. Şimdi yumurtamızı orta kısmına gelecek şekilde döküyoruz. Bulut yumurtanın orta kısmına gelecek şekilde. Merhaba arkadaşlar. Şimdi de e, üç dakika fırında pişirdiğimiz bulut yumurtamızı çıkardık. Son hali bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bir de e, haşlanmış yumurtalı ramen yapacağız. E, onun için de e, yumurta haşlama makinesinde e, yapacağım arkadaşlar. Burada e, kaç tane yumurta yapacaksanız ona göre su miktarı e, gösteriyor. Soft kısmında e, bir kişilik yumurta için e, su miktarı bu kadar arkadaşlar. Şimdi aletin içine döküyorum. Bu aletin arka kısmında sivri iğnemsi bir yer var arkadaşlar. Bununla da yumurtanın arka kısmını deliyorum iğnesiyle. Bu şekilde deldikten sonra buraya yerleştiriyorum yumurtamı. Bu alet arkadaşlar e, kayısı kıvamında yapmak istiyorum. Çok fazla yumurtayı haşladığınız zaman da da kullanışlı oluyor. Üstünü kapatıyoruz ve aleti çalıştırıyoruz. Ve pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar yumurtanın içine koyduğumuz su bitin, tamamen bitince e, yumurta hazır olduğunu bize haber veriyor. E, bu şekilde düğmesini kapatıyoruz e, aletin. E, birazcık kayısı kıvamında olmasını istediğimiz için çok az bekliyoruz arkadaşlar. üç dört dakika. Eğer direkt e, rafadan şekilde seviyorsanız hemen alabilirsiniz. Kayısı kıvamı şeklinde haşladığımız, yumurta makinesinde haşladığımız yumurtamızı ortadan ikiye kesiyoruz. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda siz bunu haşlama haşlama şeklinde e, cezvede de haşlayabilirsiniz. Benim e, yumurta makinesi daha kolayıma gidiyor. O şekilde size gösterdim arkadaşlar. Şimdi de tavuklu ramenimiz için, yumurtalı tavuklu ramenimiz için e, tavukların e, tavuk tavukları e, ince fileto şeklinde kestik arkadaşlar. E, tuz ve yağ ile fermante ettik. E, ve tavuklar iyi pişsin diye bıçakla içine çizgiler attık. Ve birazcık tavukları bu ezme aletiyle ezdik arkadaşlar. E, şimdi de e, bunları pişireceğiz. Döküm tavayı yağladık. Bu fermante ettiğim yağ ve tuzla fermante ettiğimiz e, bu tavukları tavaya daha önceden yağladığımız döküm tavamızın üstüne koyacağız.
Şimdi bu döküm tavamızda, ızgara tavamızda tavuklarımızı pişireceğiz. Arkadaşlar şimdi de bir buçuk su bardağı suyumuzu, iki tane ramen yapacağımız için arkadaşlar üç bardağa tekabül ediyor. iki, iki buçuk oldu. Demin buçuklu koydum. üç. üç bardak iki rameni bir şeyde pişireceğimiz için üç bardak suyumuzu haşlayacağız. Arkadaşlar şu an kaynamakta olan suyumuzun içine üç bardak su koyduğumuz haşlanmış suyun içine noodle'larımızı yerleştiriyoruz. Bu şekilde Ve e, en fazla üç dakika, e, en az bir buçuk dakika olacak şekilde haşlamaya bırakıyoruz. Eğer hafif çiğ seviyorsanız bir buçuk dakika, e, tam haşlanmış seviyorsanız da üç, maksimum üç dakikada noodle'larınızın pişmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar haşlanmış olan noodle'ımızı ocaktan alacağız. Arkadaşlar ramyon yaptığımız için normalde noodle'ı süzerek yapıyorsunuz arkadaşlar. Ama şu an ramyon demek e, suyun içinde e, noodle makarnasının konması. Ben o şekilde yapacağım. Ben sulu seviyorum çünkü. Ama bunu koymadan önce arkadaşlar e, şimdi e, bu yeşil soslu rameni yaptığımız için makasla keselim, malzemelerimizi dökelim.
Şu yan kısmından önce şu kısmı süzüyorsunuz. Sonra da kesiyorsunuz. Kestikten sonra da bunun içine damlatıyorsunuz sosunuzun şeyini. Bu şekilde. Tüm sosu kaseye döküyorsunuz. Bakalım. Şimdi diğer sosumuza geçelim. Arkadaşlar şu an iki kişiye göre yaptığımız için iki tane noodle'ın içine çıkan tüm baharatları kullanıyorum ben. Bu şekilde içine boşaltabiliyoruz. Şimdi baharatlarını da koyuyoruz. Yeşil, yeşil biberli acılı ramenimizin. Diğer baharatını da koyalım. Baharatları döktük arkadaşlar. Döktükten sonra baharatlarımızı iyice mix ediyoruz, karıştırıyoruz. İyice e, mix ettikten sonra ramenimiz daha fazla suda pişmemesi çok önemli. Sıcak bir şekilde ramenimizi ekliyoruz. Yani noodle'ımızı. Ekledikten sonra da çubuklarımız yardımıyla iyice bu sosu noodle'ımızın emmesini sağlıyoruz. Dediğim gibi e, süzüp de de kullanabilirsiniz ama ben ramyon yani sulu e, şekilde noodle seviyorum. Ramen seviyorum. İyice arkadaşlar gördüğünüz gibi mix ettik. Mix ettikten sonra da arkadaşlar e, şimdi e, bu tavuğumuzu, e, ızgara tavuğumuzu en üst kısma yerleştiriyoruz bu şekilde. Bunu şu an ben iki kişilik şekilde yaptım arkadaşlar.
Bu şekilde. Daha sonra da arkadaşlar fırında pişirdiğimiz bulut yumurtamızı servis ediyoruz şimdi. Bulut yumurtamızı da yerleştiriyorum. Ve, ve arkadaşlar bahçemizden topladığım, balkonda yetiştirdiğim, bahçemizden topladığımız yeşil soğanımızı, Koreliler genelde çok kullanıyor arkadaşlar yeşil soğanı ramende. Bu şekilde doğruyoruz. Ramende gerçekten ayrı bir tat katıyor yeşil soğan. Bu şekilde şöyle bu şekilde servis ediyoruz. Şimdi başka bir şekilde arkadaşlar bulut yumurtayla yaptık. Yumurtanın akışkan olması çok önemli. Şimdi de Korelilerin yaptığı tarzda haşlanmış yumurtalı versiyonu deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar acılı ramenimizi yapacağız bu kapların içinde de. Bunları da annemle babama hazırlayacağım. Deminki yeşil biberli acılıydı. Bu da tam acılı. Bunun içinde ne vardı arkadaşlar? Kıtır dedikleri soğan kızartması, soya ve acı biber sos var bu acılısında. Şimdi arkadaşlar bunların soslarını kasenin içinde iyice karıştırıyoruz. Annemle babam arkadaşlar sulu şekilde yemeği sevmedikleri için onlara süzdüm. Zaten Indomie'nin kendi tarifinde de susuz var. Bu iki tane noodle'u iki kaseye bölüştürüyoruz şimdi. Bu şekilde. Diğer kısmını da bu kaseye dökeceğiz. Daha sonra arkadaşlar iyice karışımla mix ediyoruz. Sosu noodle'la iyice karıştırıyoruz. Bu şekilde karıştırdıktan sonra diğerini de karıştıracağız. İçinde bunun soya sos, acı biber sosu var. Acılı gurme noodle'da.
Bu ramenlerimizi mix ettikten sonra arkadaşlar bunları da şimdi yumurtalarını koyacağız. Bir tanesini bulut yumurtamızdan koyuyoruz. Bir tanesine de Koreliler genelde haşlanmış yumurta koyuyorlar arkadaşlar. Benim yumurtalarım biraz soğuduğu için şey oldu. Kayısı kıvamında olması gerekiyor yumurtanızın. Bu şekilde yumurta koyarak servis ediyorlar. Sonra üstüne dediğim gibi yeşil soğan döküyoruz. Böyle. Çok azıcık. Ve tavuklarımızdan koyacağız. Bu şekilde acılı noodle'larımız hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. 저는 한국 음식 라면 진짜 좋아요. Ben gerçekten Kore yemek, Kore ramenini çok seviyorum. Ben şu an arkadaşlar size kendi tarzımda, kendi sevdiğim Kore ramenini yaptım. Bir tanesi sulu bir şekilde yaptım. Acı biberli ramyon. İçinde bulut yumurtamız ve ızgara tavuğumuz var. Bir tane bu sulu bir şekilde ramyon oldu. Bu da arkadaşlar Korelilerin geleneksel şekilde haşlanmış yumurtayla yedikleri ramen. Acılı ramen bu da Indomie'nin. Bu da arkadaşlar bulut yumurta şeklinde olan acılı ramenimiz. Hepinize afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. 아름다운 음식 çok güzel yemek diyorum Korece. 너무 예뻐. Arkadaşlar hepinize sağlıklı günler diliyorum. Afiyet olsun diyorum. Bence bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten bulut yumurtayla ve e, tavukla çok güzel lezzetli e, ramenler siz de evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. 좋은 하루 되세요. İyi günler diliyorum. Annyeong. Güle güle.